Selamun Aleyküm Sayın Başkanım.
Aleykümselam Mehmet abim benim.
Bu sene bu erzak fiyatları ne kadar, kaça mal oluyor bir kutu yaptırmak?
Mehmet abim, bu seneki erzak fiyatlarımız 400-450 liraya çıkıyor toplamda. Biz geçen sene 150 liraya erzak yaptırıyorduk. 5 kilo yağ koyuyorduk. 2 kilo çay şekeri koyuyorduk. 1 kilo mercimek koyuyorduk. Temel ihtiyaçlar Ramazan için söylüyorum. Helva koyuyorduk, suhurluk helva, çikolata koyuyorduk ve zeytin koyuyorduk. Bu sene çok zorlandık gerçekten erzak paketleri yapmakta. Erzakın içine çay koyamıyoruz. Yani çay olmadığı halde 400 liraya çıkıyor, 450 liraya çıkıyor. Bunu düşünelim, yumurta da var. Gerçekten ailelerimizin temel ihtiyaçları yağ. Ramazan'da insanlar iftarlarını açarken çorba olsun, mercimek, pirinç olsun, fasulye olsun, nohut olsun, makarna olsun, yumurta olsun, suhurluk. Yani bu seneki erzakımız 400-450 liraya çıkıyor Mehmet abim. Bu yönden bizlere iş insanlarımız, hayırsever haberlerimiz yardımcı olurlarsa çok seviniriz. Gerçekten Urfa'da fakir fukara ailelerimiz çok, erzağa ihtiyacı olan ailelerimiz çok. Zaten biz kurban kesimlerimizi yapıyoruz. Bayağı bir akika, şükür ada kurbanları geliyor. Onları kesimlerini yapıp ihtiyaç sahibi ailelerimize dağıtıyoruz. Şu anlık bizim kurbana ete ihtiyacımız yok, öyle söyleyeyim. Bizim erzağa ihtiyacımız var. Yine kurban olursa da dağıtımını yaparız. Ama bizim ağırlığımız erzak ve gıda Mehmet abim.
Yani bu sene Sayın Başkanım her şey hayat pahalılığından dolayı mı böyle oluyor?
Abim bu sene ekonominin yükselmesi, gıdanın, yağın pahalı olmasından, gerçekten işsizlik de çok var. Eşyaların pahalı olmasından geçen sene biz 450 aileye biz erzak dağıttık. Bu sene bizim derneğimize kayıtlı 700 tane yakın ailemiz var bizim. Gerçekten durumları ağır ama biz bu sene inşallah diyorum, inşallah yetişmeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar. Ama ben inanıyorum ki 700 aile erzak götüreceğiz ama böyle giderse biz ağırlığımız hep yetim olacak. Yetimlerden hariç kimseye yetişemeyeceğiz, öyle söyleyeyim.